Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Biraz bekledik. Hani üst üste videolar gelmesin, biraz kıpırdanmalar olur mu diye. Biz videoyu çektikten sonra arkadaşlar Trabzonspor Kulübü As Başkanı Zeyyat Kafkas'tan çarpıcı açıklamalar geldi. Hem Enis Destan'la ilgili olarak hem Uğurcan Çakır'la ilgili olarak artı e, olmayan transfer Saul Niguez'le ilgili yine çarpıcı açıklamaları vardı. sekiz numara müjdesi verdi. Çok kısa süre içerisinde iki transferi bitirmek için yoğun çaba sarf ettiklerini söyledi. Birazdan bu detayları sizlere aktarmaya çalışacağız. Biliyorsunuz bu hafta özellikle ayrılacak oyuncular noktasında hareketli bir gün olacağını sizlere söylemiştik arkadaşlar. Ee, Efe Poyraz Antalyaspor'la anlaştı. Antalyaspor biliyorsunuz transfer tahtası kapalıydı. Bu sorunu on bir tane dosyası vardı birkaç gün önce. on bir dosyayı da halletti. Transfer tahtasını açtı ve Efe Poyraz kiralık olarak sezon sonuna kadar Antalyaspor'la anlaştı. Bitmedi. Antalyaspor'un Trabzonspor'dan yine istediği Lundstram var. Fakat Lundstram konusunda arkadaşlar herhalde biraz oyuncuya bırakılacak seçme noktası. Ama burada Trabzonspor'da oyuncunun yüksek maaşı sebebiyle en az hangi takıma bir bedel ödeyecekse rakam açısından orayı tercih etme durumuyla karşı karşıya gele, kalabilir. Şimdi Hull City e, arkadaşlar borçlarından dolayı bir ufak cezası gündemde. Böyle tamamen transfer tahtası kapalı değil ama şu an transfer yapamıyor. Onu e, o borcu en azından bir şekilde halletmesi gerekiyor. Lundstram'ı yaklaşık on gün önce e, Trabzonspor e, kulübünden resmen e, Hull City takımı istediğini de sizlere söyleyelim. Hull City ile görüşmeler başladı ama burada tabii önemli olan oyuncunun tutumu ne olacak? Artı Trabzonspor oyuncu elden çıkarırken en az zararla hangi takıma gitmesi Trabzonspor'un menfaatine olacak? Biraz ona bakması lazım arkadaşlar. Onu söyleyelim. Lundstram'ın da ben çok uzun süre kalacağını tahmin etmiyorum. Muhtemelen birkaç gün içerisinde yarın öbür gün Lundstram'dan da bir ayrılık olacak ama Lundstram e, Rusya'dan bir takım var. Artı e, Hull City var. Artı Antalyaspor var. Bu üçgen içerisinde belki de başka e, kulüpler de devreye girecektir. Bir şekilde birkaç gün içerisinde kontenjan boşaltma anlamında bir ayrılık yaşanacağını söyleyelim. Ozan Tufan'a yine Rusya'dan bir teklif var. Çorumspor'dan ilgi vardı ki Trabzonspor'a bakın T F F birinci Ligi takımı olmasına karşın Trabzonspor'dan aldığı ücreti ödemeyi taahhüt etti. E, ama oyuncu oraya gitmek istemeyince e, Ozan Tufan'ın transferi gerçekleşmedi. Yurt dışından Rusya'dan bir ilgi var. Bakalım eğer oyuncu gitmek isterse Trabzonspor'da makul buradan bir bonservis bedeli elde edebilirse arkadaşlar bir ayrılıkta Ozan Tufan'da yaşanabilir. Bunu da söyleyelim. Asbaşkan Zeyyat Kafkas Enis Destan'a üç dört tane kulübün talip olduğunu ve yarın ya da bir sonraki gün yani iki gün içerisinde Enis Destan bak gidebilir demiyor. Enis Destan gidecek. Ya belli ki bazı kulüplerle belli noktalara gelinmiş.
Oyuncuyla görüşülmüş, oyuncunun fikri alınmış ve gelinen noktada bir ayrılıkta arkadaşlar Enis Destan'dan gelecek. E, ama şöyle de bir durum var. Şimdi yabancı santrafor olarak üç tane santraforumuz var. Biliyorsunuz Draguş da gittiğine göre orada yeni transfer Felipe Augusto var, Onuachu var ve Sikan var. Yerli santrafor kalmadı arkadaşlar. Hani ben bir tanesi kalır bir tanesi gider diye tahmin ediyordum ama burada Fatih Hoca belki şöyle demiştir. üç tane santrafor bana yeter. Yerliler gitsin. Çok fazla forma şansı bulamayacaklar. Oynayabilecekleri kulübe gitsin. Hem maaş yükünden Enis Destan'ı kastederek maaş yükünden kurtulmuş olursa hem de oynayabilecekleri, gelişimlerini kaydedebilecekleri bir kulüpte devam etmeleri daha mantıklı olur diye açıkçası söylemiştir diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar gelelim Zeyyat Kafkas'ın diğer açıklamalarına. Ee, tabii ki Saul Niguez transferi için e, soru şöyle, hani biraz taraftar olarak moral bozukluğu yaşıyor Trabzonspor taraftarı. Biz dedi moral bozukluğu yaşamıyoruz. Hatta dedi hani buraya gelmediğine dedi biz hiçbir pişmanlık yok. Asıl pişmanlığı o yaşayacak. Hatta arkadaşlar öyle bir iddialı açıklama yaptı ki yani yerine alacağımız ismi gördüğünüz herkes bu, hepiniz bunu anlayacaksınız. Yani pişman olacak olan taraf İspanyol oyuncu Saul Niguez ve demek ki yani o da diyor bizim alternatifli kadrodaki isimlerden biriydi. Demek ki kadroda Zeyyat Kafkas'a göre, As Başkanımıza göre daha iyi konumda olan bir sekiz numara var ve orta sahaya iki tane transfer gelecek ifadesi var. Ama biz şu anda üç isimle görüşüyoruz. Nasıl derseniz bir, e, bugün yarın bakın prensip anlaşmasına varıldığını bir önceki videoda özellikle iki üç tane yurt dışı sitesi de dile getirdi. Benim de aldığım sağlam bilgi, son rütüşler, son detaylar görüşülüyor. Benjamin Bukari transferi bitti gibi arkadaşlar. Çok kısa süre içerisinde o son rütüşler, detaylar, e, ıslak imzalar atıldıktan sonra resmi açıklama beklendiğini söyledik. dört yıllık bir anlaşma yapılacak Benjamin Bukari ile. Peki biz e, Puertas transferi var arkadaşlar. Puertas transferinde de şöyle bir sıkıntı var. Bugün e, aldığım bilgi, bakın sağlam bir bilgi ama araştıracağım yarın belki biraz daha teyit noktasında ulaşabilirsem. Oyuncu bir hafta öncesine göre biraz daha soğuk Trabzonspor'a. Hani iş uzadığı için mi? Acaba Suudi Arabistan Yatırım Fonu onay vermez diye mi? Kulüple ilgili mi? Başka biri mi devreye girdi? Başka bir kulüpte oynama isteği mi var bilmiyorum. Benim aldığım bilgi teyitli bir bilgi değil ama sağlam bir bilgi, bir önceki videoda bahsettim arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı var. Bekleyip göreceğiz. Bir transfer bitmek üzere. Diğerinde de dediğim gibi bitse dahi Suudi Arabistan Yatırım Fonu'na e, takılacak. Şimdi orada As Başkan'ın söylemlerinde şöyle bir e, ifade var. Bu aralar hiçbir şeye onay vermiyor diyor. Fenerbahçe bir transfer yaptı. Atalanta'dan bir oyuncu El Kadiyaş kulübüne gitti. altmış sekiz buçuk milyon euroya. Ya transfer oluyor da bizimkinin neden olmadığı çok net değil. Bir ayrıntı daha vereyim sizlere arkadaşlar. As Başkan Muhammed Çam için defter kapandı demedi. Hala bekliyoruz ama onay alamadık dedi. Yani bugünkü açıklamalar arkadaşlar defter kapandı şeklindeydi. Çünkü çok uzun bir süre geçti. Belki yerine bir oyuncu alındı alınmadı onu bilmiyorum ama bizim e, As Başkan e, Zeyyat Kafkas'ın açıklamalarına bakarsak hala umudumuzu oradan koparmış değiliz arkadaşlar. Böyle de bir açıklama yaptı ama dediğim gibi Arabistan Yatırım Fonu bazı transferlere onay veriyor. As Başkan onay vermiyor dedi ama Fenerbahçe bir oyuncu getirdi. Atalanta'dan bir oyuncu aldı ki bunlar bizim bildiklerimiz, bilmediklerimiz de vardır diye açıkçası tahmin ediyorum. E, bakalım önümüzdeki günlerde e, özellikle Puertas transferinde yeni sıcak bilgiler olacak mı? E, şimdi arkadaşlar Başkan, e, As Başkan Zeyyat Kafkas sekiz numara transferinde müjdeli bir açıklama yaparak çok kısa süre içerisinde iki tane orta saha oyuncusu alacağız dedi. Hatta bir tanesi için yani biz Saul Niguez niye gitmedi diye üzülen taraftarlarımız vardı ama hiç üzülmesinler. Üzülen taraf dedi Saul Niguez olacak. Onun yerine alacağımız oyuncuyu gördükten sonra hepiniz bize hak vereceksiniz diye bir ifade kullandı. Başkanın bu konuyla alakalı olarak yoğun bir şekilde çalıştığını ifade etti. E, iki transfer için önce böyle bir iki dedi, sonra devam ediyor dedi. Çünkü arkadaşlar hep söylüyorum bakın zaman kavramı çok tehlikeli. Yani çok biz teyitli aldığımızda biz de kullandığımız zaman işin faturası bazen bize de kesi, kesilmiyor değil arkadaşlar. Şimdi bir iki dediğinizde bakın bir aydır bir iki ile başladık. Bir transfer geldi şu ana kadar. İddia ediyorum başkanın anlaştık dediği isim Felipe Augusto değildi. Sonradan gündeme geldi. beş altı gün içerisinde transfer bitti. Yani başkanın bitti dediği o iki transfer bence Felipe Augusto değildi arkadaşlar bir tanesi. Ama iki tane orta saha oyuncusu ile ilgili yoğun bir temas olduğunu ifade ediyor. Çok ses getirecek bir sekiz numara transferinden müjde veriyor. Ee, biraz daha bekleyeceğiz haliyle. Ayrılıklardan bahsetti. Biraz önce söyledik Enis Destan. dört tane dedi oyuncumuza dedi teklif var dedi. Ee, bunlar tabii hangi seviyede? Tatmin edecek boyutta mı? Oyuncuların gitme eğilim içerisine girebilecek e, durumda mı? Bunlarla ilgili çok detaylı bilgi vermedi. Enis Destan'la ilgili kulüp ismi vermedi ama hani üç dört tane kulüp olduğunu dedi. Söyleyebilirim. Yarın muhtemelen bir sonraki gün yani en geç iki gün içerisinde Enis Destan demek ki belli bir noktaya geldi transfer için. E, kulüpler arasında belki de anlaşma zeminine kadar geldi. Son rötuşlar görüşülüyor. O yüzden belki teklif için isim vermedi. E, Enis Destan gidebilir demedi. Bakın altını çiziyorum. Gidecek dedi. Yani bu yarın ya da öbür gün gidecek şeklinde bir ifade kullanmış oldu. Yoğun bir haftaya girdiğimizi söyledik. Artık dediğim gibi arkadaşlar bir şekilde oyuncular elden çıkarılacak. Bunun başka şansı yok. Yani eğer oyuncu alacaksak oyuncu göndermek mecburiyetindeyiz, zorundayız. Ben Lundstram'ın kısa süre içerisinde ayrılacağını, Ozan'ın bilmiyorum Rusya ile ilgili olarak kararı nedir? Enis Destan ayrılacak keza. Yavaş yavaş kadro yirmi altı yirmi sekiz arasına inecek. Yeni gelecekler nasıl olacak? Boga, Voh konusunda henüz böyle çok net atılmış e, teklifler var, görüşülüyor ama böyle kıran kırana geçecek bir henüz pazarlık aşamasına da gelinmediğini sizlere söyleyelim. İki transferden biri bitti gibi, öbürü de e, bitirilmeye çalışılıyor. İki tane daha isimden bahsetti ama sanıyorum bunlardan hariç o hani olmayan transfer Saul Niguez transferinin yerine iki tane daha isim düşünülüyor. Belki bunlardan bir tanesi olacak ama dediğim gibi başkan orta sahaya iki transfer daha gelecek söylemi. Şu anda biz üç tane bakıyoruz. Neden? bir altı sekiz bakıyoruz. Benjamin Bukari burada sona gelindi. Her an açıklanacak bir transfer. İkinci transfer arkadaşlar biliyorsunuz e, olmayan bir transfer. Onun yerine bir sekiz numara gelecek. Üçüncü transferde on numara. Yani Muhammed Şam olur da Trabzonspor Kulübü'nden ayrılırsa onun yerine alınacak bir on numara ki bu da Puertas. Belki biraz olumsuz gibi bir takım iddialar da yer alıyor ama bitirilmeye çalışılan diğer bir isim de Puertas. Ama dediğim gibi Arabistan'dan oyuncu almak bizim açımızdan zor. Oyuncu da gönderemiyoruz. Oyuncu da alamıyoruz. Böyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Ama bunun gerekçesi nedir? Türkiye ile alakalı bir durum mu? Kulüple alakalı bir durum mu? Oyuncuyla alakalı bir durum mu? Onu bilmiyoruz ama bildiğimiz bir şey var ki Fenerbahçeli Duran mesela geldi. beş altı gün içinde olay çözüldü. Adam e, onaylandı transferi. Ama biz üç hafta dört haftadır Muhammed Şam transferini onaylatmayı bekliyoruz. Hala onaylanmadı. Bir taraftan Puertas'ı bekliyoruz ki çok beklediğiniz zaman olumsuzluklar çıkar arkadaşlar. Bitti gözüyle bakılan transferde araya biri girer. Sizden daha fazla para verir. Oyuncu ikna eder. Biz hala onayın vermesini beklerken adam iki gün sonra gider imza atar. Bunlar olabilecek şeyler diyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olmayı diliyoruz. Yarın dediğim gibi hareketli bir gün ayrılıklar açısından. Bakalım e, yarın özellikle resmi olarak e, Benjamin Bukari transferi açıklanır mı? Ben bekliyorum bugün ya da e, yarın ya da öbür gün iki gün içerisinde açıklanır diye tahmin ediyorum. Çünkü artık son rütuşlar görüşülüyor. Oyuncu tarafına anlaşmaya varıldı. dört yıllık bir kontrat imzalanacak. Bu bilgiyi de sizlere zaten vermiştik. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.